Evet, merhaba COĞRAFYACI Reis takipçileri. Bu videomuzda dokuzuncu sınıflar için birinci yarı yıl, birinci yazılı yani birinci ortak sınav çalışması yapacağız. Ee, herhangi bir klasik bir yazılı üzerinde e, soru cevap yapacağız arkadaşlar burada. Yani bir yazılının cevap anahtarını verir gibi e, bir çalışma yapacağız. Şimdi başlayalım arkadaşlar konumuza. Şimdi elimizde e, herhangi bir okula ait olmayan, internette rahatça bulabileceğiniz bir yazılı var. E, klasik türden bir yazılı. Yani çoktan seçmeli olmayan klasik türden bir yazılı. E, onu cevaplayacağız şimdi. Mesela birinci soruda bir bilgi içerikli bir soru var. Yani genelde klasikler bilgi içerikli ama ikinci bölümde şey var daha çok. E, işaretleme bölümü var. Şimdi e, soruları görelim önce. Cevapları teker teker inceleyeceğiz arkadaşlar. Doğal ortamı sormuş. Zaten birinci ünitenin ilk konusu biliyorsunuz. Sonra dünyanın şekli ve sonuçlarında e, sormuş. Ekinoks tarihleriyle ilgili biliyorsunuz yirmi bir Mart yirmi üç Eylül. Ekinoks'un direkt kendisini sormuş. E, coğrafyanın alt dallarıyla ilgili bir e, coğrafyanın alt dalını anlatmanızı istemiş sizden. Ondan sonra yörüngenin elips şeklinde olmasının sonuçlarını yine sonuç sormuş. İki tane sonuç sormuş arkadaşlar. Bir de e, bilgi sormuş yine kutup noktalarının altı ay gece altı ay gündüz yaşanması dünyanın hangi özelliğinden kaynaklanmaktadır şeklinde e, kağıdı ikiye böldüğüm için arkadaşlar sıralamaya dikkat etmeyin çok da. İkinci bölümde yine devamı var arkadaşlar. Mesela burada e, paralel meridyen sorusu sorulmuş. Burada da saat problemi sorulmuş. Burada da ulusal saatle ilgili bir e, dikkat sorusu sorulmuş sadece. Yani yine bilgi sorusu sorulmuş. E, burada ülkemizin mutlak konumunu yani matematik konumunu sormuş. Hangi paraleller ve meridyenler arasında olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. O bilgiyi bizden istemiş. İkinci bölümde ise yani sayfanın arka tarafında ise tamamen işaretleme ve doğru yanlış soruları var. Bir de eşleştirme sorusu var arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir şey verilmiş arkadaşlar. Ee, A, mesela on birinci soruda diyor ki doğanın etkisi insanın etkisi. Yani insanın doğaya etkisi, doğanın insana etkisini sormuş. on ikinci soruda e, on, kaç tane? on tane olay vermiş ve hangisinin sonucunda oluştuğunu tikleyeceksiniz. Yani işaretleyeceksiniz. on üçüncü soruda ise eşleştirme yapacaksınız. Coğrafyanın alt dallarıyla e, olaylar arasında bir eşleştirme yapacaksınız. on dördüncü soruda ise arkadaşlar ki on ikinci soru arkadaşlar yirmi puan bu arada. on dördüncü soruda ise doğru yanlış sorularını yapacaksınız. Şimdi e, çözüme geçiyorum arkadaşlar, cevap anahtarına. Birinci soruda demiş ki doğal ortam nedir? Doğal ortam unsurlarını yazınız. Arkadaşlar doğal ortamın tanımını biliyoruz zaten. Canlı ve cansız tüm varlıkları içeren ortama doğal ortam diyoruz. Yani canlı varlıklarla cansız varlıkların etkileşimde bulunduğu ortama doğal ortam diyoruz.
Ee, dediğimiz gibi üç büyük doğal ortam var. Bir de bunların ortak ortam var biliyorsunuz. Buna ne diyorduk? Muhteşem dörtlü. Atmosfer, hava küre, litosfer, taş küre, hidrosfer, su küre. Bir de bunların ortasında bulunan ve bütün canlıların e, ortak iletişim alanı olan canlılar küresi, yani biyosfer dediğimiz ortam var arkadaşlar. Evet. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar yavaş yavaş. Mesela burada tamamen bilgi sorusu var. Dünyamızın geoid şeklinin sonuçları. Biliyorsunuz arkadaşlar, dünyamız küresel bir yapıya sahip ama küre değil. Sadece küreye benziyor. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin, dünyanın kendine has şekline geoid diyorduk biliyorsunuz. Yani e, geoid tamamen küre değil. Küreye benziyor sadece. E, kutuplardan basık dedik tanımını yaparken. Bakıyoruz. E, ekvatordan şişkin olduğu için arkadaşlar ekvator çevresi kırk bin yetmiş altı kilometre. Kutuplar çevresi kutuplardan basık olduğu için kırk bin dokuz kilometredir. Yani ekvator çevresi kutuplardan daha uzundur. E, doğal olarak basık olduğu için kutuplar yarıçapı daha kısa, ekvator yarıçapı ise e, daha uzundur. Yani yirmi bir kilometre daha uzundur arkadaşlar. Kutuplar yarıçapı ekvator yarıçapından yirmi bir kilometre daha kısadır yani. E, kutuplardan basık olunca doğal olarak yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artıyor. Yani kutuplarda ekvator, şey, yer çekimi daha fazla. Yani dünyamızın geoid şeklinin sonucunu sorulduğunda bir çevre uzunluğunun farkını söyleyeceksiniz. Bir yarıçap farkını, bir de yer çekimini söyleyeceksiniz. Tam puan alacaksınız arkadaşlar. Üçüncü sorumuz ekinoks tarihleriydi. Yani ekinoks nedir? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gece ve gündüzün eşit olduğu tarihlere ekinoks tarihleri, yani ekinoks diyoruz arkadaşlar. Ee, yani bununla ilgili e, çok fazla şey söylememize gerek yok zaten. Şunu söyleyebilirsiniz. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerine gece ve gündüz eşitliği yaşanan tarihlere ekinoks deriz demeniz yeterli olacaktır. Evet, burada bir bilgi sorusu var. Yani problem sorusu var arkadaşlar. Burada şunu unutmamamız gerekiyor. Her paralel arası yüz on bir kilometre arkadaşlar. Ee, size şimdi bununla ilgili bir kısa yol daha vereceğim. Ee, şimdi şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Önce soruyu sormuş. yirmi kuzey paraleli üzerinden bir yerden diyor kuş uçuşu üç bin altı yüz altmış üç kilometre kuzeye gidilirse hangi paralele ulaşılır? Kuzeye gitmemiz için. Önce e, kilometreyi paralel dairesine dönüştürmemiz lazım. Kaç paralel geçeceğimizi bulmak için. Her paralel arası yüz on bir kilometre olduğu için üç bin altı yüz otuz üçü yüz on bire böldüğümüzde otuz üç paralel olduğunu buluruz. Kısa yol olarak aslında şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Baştaki ve sondaki rakama dikkat ederseniz burada da bir otuz üçü görüyorsunuz. E, rakamları toplamı ondan büyük değilse eğer paralel dairelerinin farkı, zaten böyle bir şey bulacaksınız. Yani baştaki ve sondaki rakam ile bunun eşit olduğunu göreceksiniz. Bu bir ipucu size. Bakın burada da otuz üç paralel kuzeye gitmemiz gerekecek. yirmi paralelin üzerine otuz üç paraleli eklediğimizde elli üç kuzeye gitmiş oluruz arkadaşlar. Bir başka soruda arkadaşlar şeyi sormuş, saat problemini sormuş. yirmi yedi doğu meridyeni üzerinde bulunan İzmir'de yerel saat yedi otuz iki iken kırk doğu meridyeni üzerinde bulunan, yani ne yapmışız? Doğudan doğuya gitmişiz. Yani iki taraf, verilen iki noktada doğuda olduğu için ne yapacağız? Önce meridyen farkını bulmak için büyükten küçüğü çıkaracağız arkadaşlar. İkisi de aynı yarımkürede olduğu için, yani doğu yarımkürede olduğu için kırk eksi yirmi yedi on üç meridyen fark olduğunu buluyoruz. Meridyen farkı biliyorsunuz her meridyen arası dört dakika zaman farkı olduğu için on üç çarpı dört elli iki dakikalık e, zaman farkı var İzmir ile Bingöl arasında. E, bu elli iki dakika doğuya gittiğimiz için arkadaşlar eklememiz gerekiyor. yedi otuz iki artı elli iki dakika saatin sekiz yirmi dört olduğunu buluruz. Yani tekrar söylüyorum arkadaşlar. İki noktadan ikisi de doğu meridyeni olduğu için önce büyükten küçüğü çıkararak meridyen farkını bulduk. Sonra meridyen farkını dört dakikayla çarptık. elli iki dakika zaman farkı bulduk. Sonra da e, daha doğuya gittiğimiz için daha doğuya gittiğimiz için e, saati ileri alıyoruz. elli iki dakikayı ekliyoruz arkadaşlar. Evet. E, altıncı soruda ise beşeri coğrafyanın alt dalı olan yerleşme coğrafyasının konuları. Bakın yerleşme, yerleşme tipleri, do, yerleşme doku yapı, yapısı, ondan sonra beşeri oluşmasında beşeri faktörler, yerleşmelerin ortaya çıkışı, gelişim süreçleri. Mesela ilk yerleşmeler nerede olmuş, e, nasıl gelişmiş, konutlar nasıl, e, insanlar nerelere yerleşmiş, bütün bunlarla ilgili e, alanda ilgilenir yerleşme coğrafyası arkadaşlar. Evet. Yedinci soru yine bilgi sorusu arkadaşlar. Dünyanın yörüngesinin elips şeklinde olmasının sonuçları. Bakın bu hem geoid ayrıntı bir soru hem de elips ayrıntı bir soru. Özellikle sınavlarda gele en fazla sorulabilecek sorular. Yani günlük hareketin sonuçları ya da yıllık hareketin sonuçları değil de daha çok bu şekilde sorular gelebilir arkadaşlar. Şöyle söylüyoruz. Yörüngesi üzerinde dünyanın güneşe olan uzaklığı yıl içinde sürekli değişiyor. Hani bazen yüz kırk yedi milyon kilometre, bazen de yüz elli iki milyon kilometre oluyor. İşte yüz elli iki milyon olduğu dönem dört Temmuz, yani uzaklaştığı dönem, gün öte dediğimiz dönem dört Temmuz, yakınlaştığı dönem ise üç Ocak arkadaşlar.
Evet. Yaklaşınca dönüş hızı artıyor, uzaklaşınca dönüş hızı azalıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da yaklaştığı dönemde hızlı döneceği için Şubat ayı kısa sürüyor. Yani yirmi sekiz gün sürüyor. Ee, ve Eylül ekinoksu uzaklaştığı dönemde yavaşlıyor arkadaşlar. Ve mevsim süreleri de kuzey yarımküre ve güney yarımküredeki mevsim süreleri buna bağlı olarak değişiyor. Evet. Kutup noktalarında altı ay gece, altı ay gündüz yaşanması dünyanın hangi özelliğinden kaynaklanmaktadır? Tabii ki eksen eğikliğinden, yani ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi arasında yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir eksen eğikliğinin olmasından kaynaklanmaktadır. Şöyle söyleyelim, dünyanın yönü güneşe doğru dönük olduğu için kuzey yarımkürede, e, güney yarımküre güneşe dönük olduğu, güney kutup noktası güneşe dönük olduğu zaman da güney yarımkürede altı ay gündüz yaşanmaktadır. Evet, dokuzuncu soru. Ülkelerin için ulusal saat kullanma ihtiyacı hisseder. E çünkü e, ülke içindeki ilişkilerde, uluslararası ilişkilerde, ülke içindeki işlemlerde sorun yaşamamak için ulusal saat kullanma ihtiyacı hisseder. Şöyle ki mesela Türkiye'de e, çok rahatlıkla ulusal saat kullanabiliyoruz. Çünkü en doğusuyla en batısı arasında sadece yetmiş altı dakikalık bir zaman farkı var. Eğer ülkemiz doğu batı yönünde daha uzun olsaydı birden fazla ulusal saat kullanabilirdik. Şu anda tek saat kullanmamızın sebebi çok fazla e, kayma olmuyor arkadaşlar. Yani e, Ağrı'da yaşayan biri için İzmir'de yaşayan biri arasında sadece bir saatlik yaklaşık olarak fark olduğu için çok zarar görmüyoruz. Sadece belli dönemlerde, yani seçim zamanlarında onlarda bir saat önce bitiyor, bizde bir saat sonra bitiyor falan. En fazla bunu yaşıyoruz ama onun dışında çok fazla bir kaybımız olmuyor. Yani ulusal saat kullanmamızın amacı ülke içindeki karışıklıkları önlemek. Evet. Ülkemizin mutlak konumunu söylerken arkadaşlar biliyorsunuz yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralelleri dememiz yeterlidir. Ama şunu da söylüyor işte ekvatorun kuzeyinde Greenwich'in doğusunda yer alır falan. Kuzey yarımkürenin orta kuşak civarında bulunur demiş e, cevap anahtarımız. Evet. Geldik e, işaretlemeli sorulara, yani tik atmalı sorulara. Demiş ki burada doğa mı etkili, insan mı etkili bakacağız şimdi. Asya ile Avrupa kıtalarını bağlayan Avrasya Tüneli'ni kim yapmıştır? İnsan yapmıştır. Doğal olarak insan etkisi var. Yani şunu söyleyeceğiz. Bunu kim yaptı? Bulacağız. Sulak alanların kurutulmasıyla kuş çeşitliliğinin azalması. Sulak alanları kim kuruttu? Biz kuruttuk. Yani insan etkisi. Grönland'da insanların kalın kıyafetleri tercih etmesi. İnsanlar neden kalın kıyafet? Grönland soğuk olduğu için, yani doğanın etkisiyle.
Arkadaşlar. Doğu Anadolu'da kar yağışlarının ulaşımı olumsuz etkilemesi. E, kar, kar doğadan yağdığı için biz yağdırmıyoruz. Doğa bizi etkilemiş oluyor. Ulaşımımızı etkilemiş oluyor. Yani doğanın etkisi. Karadeniz bölgesinde balıkçılığın önemli bir geçim kaynağı olması. E, şimdi e, balıkçılık nerede olur? Deniz kenarında. E, denizi kim koydu? Tabii ki doğada vardı. Biz deniz yapmadık oraya. Doğal olarak e, doğanın etkisi arkadaşlar. Japonya'da denizin doldurularak havaalanı inşa edilmesi. Şimdi orada bir deniz vardı. Biz ne yaptık? Denizi doldurduk. Yani doğayı etkiledik. Doğal olarak insanın etkisi oluyor. Şimdi bakalım hangi olay dünyanın şeklinin sonucu, hangi olay yörüngenin şeklinin sonucu, hangisi günlük ve yıllık hareketin sonucu diye e, yine bir tikli soru var arkadaşlar. Birini biz vermişiz. Mevsim sürelerinin değişmesi yörüngenin şekline bağlı. Meltem rüzgarları biliyorsunuz günlük gelişen deniz kıyılarında ya da dağ vadi meltemlerinde olduğu gibi bölgesel kısa süreli oluşan rüzgarlardır. O da günlük hareket sonucunda oluşur arkadaşlar. Sürekli rüzgarlar neden sapmaya uğrar? Çünkü dünya döndüğü için. Dünyanın dönmesi demek günlük hareket. Yani kendi ekseni etrafında dönmesinden bahsediyorum. Yer çekiminin her yerde aynı olmaması dünyanın şeklinin sonucu. Yani hem, hem geoid şeklinde yani daha doğrusu küresel demiyoruz. Muson rüzgarları yıllık hareket sonucunda oluşuyor arkadaşlar biliyorsunuz. Hani yaz sıcaklığı ve kış soğukluğuyla alakalı işte Hint Okyanusu ve Asya arasında yaşanan bir olaydan bahsediyoruz. Yaz ve kış mevsiminde yaz musonu, kış musonu var biliyorsunuz. Gün beri ve gün öte durumları yörüngenin şekliyle alakalı. İşte bazen yaklaşıyoruz, bazen uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Gölge boylarının yıl içinde değişmesi evet, eksen eğikliği ile alakalı, yani yıllık hareket. Yıl içinde bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Bir şey yıl içerisinde değişiyorsa yıllık hareketle ilgilidir. Gün içerisinde değişiyorsa günlük hareketle ilgilidir. Mesela mevsimlerin oluşması yıllık hareket sonucunda. Biliyorsunuz yani mevsim günlük hareket sonucu oluşacak değil. Yerel saat farkının oluşması tabii ki yerel saat anında saat değiştiği için günlük hareket sonucunda arkadaşlar. Gece ve gündüz sürelerinin değişmesi. Şimdi normalde dünya düz dursa gece ve gündüz süreleri değişmez. Neyle ilgili değişiyor? Eksen eğikliği ve yıllık hareketle değişiyor arkadaşlar. Paralel uzunluklarının eşit olmaması dünyanın küresel yapısının yani şeklinin sonucudur arkadaşlar. Evet, on üçüncü soruda ise eşleştirme yapılmış. Ee, bir tanesini biz vermişiz. Beş tanesini siz bulacaksınız arkadaşlar. Ee, klimatoloji ne ile ilgili? İklimle ilgili. Hemen bakıyoruz maddede iklimle ilgili olan var mı? Ee, ekvator içerisinde sıcak ve nemli olması. Evet, bu iklimle ilgili, yani klimatoloji. Jeomorfoloji yer şekilleri bilimi arkadaşlar. Hemen bakıyoruz yer şekilleriyle ilgili olan var mı? Ee, orada depremden bahsetmiş. altı nokta altılık İzmir depremi neden olan fay hatları. Bakın fay hatları de, jeomorfolojinin konu alanına giriyor arkadaşlar.
Şimdi bazı kaynaklarda buna e, doğal afetleri eklemişler ama e, resmi kitapta hala öyle bir madde olmadığı için bizi de kitap ilgilendiriyor arkadaşlar. Hidrografya suyla ilgili. Hidro kelimesini görüyorsanız akarsular, göller, e, okyanuslarla ilgili bulacaksınız. Orada da üçüncü maddede deniyor Lena Nehri ve havzasının özellikleri. Biyocoğrafya. Bir yerde biyoyu görüyorsanız canlılarla ilgilidir. Hemen bakıyoruz. Kızılçam ağaçları diyor. Bakın ağaçlar canlı biliyorsunuz. Biyolo- biyoloji veya botanik hepsi bu konuyla ilgili olduğu için botaniğe bakıyoruz. Yani kızılçam ağaçlarına bakıyoruz arkadaşlar. En son harita ile ilgili, yani kartografyayı vermiş. Hemen bakıyoruz harita ile ilgili olan beş e, numara hangisiyle eşleşiyor? Orta Doğu petrol bölgeleri haritasının oluşturulması maddesiyle eşleşiyor arkadaşlar. Evet, son sorumuza geçiyoruz. Doğru yanlış sorusuna. Dünyanın yeryüzünün tasviri anlamına gelen coğrafya sözcüğünü kullanan ilk kişi Eratosthenes'tir. Evet, Eratosthenes yani e, doğru bir cevap. Piri Reis coğrafya biliminin ilkelerini ortaya koymuş, fiziki coğrafyanın öncüsü olmuştur. Çalışmaları Kozmos isimli eserinde toplamıştır. Piri Reis'in biliyorsunuz Kitab-ı Bahriye adlı eseri var ve dünya haritasını çizmiş. Yani e, fiziki coğrafya ile falan ilgilenmemiş. Tamamen harita bilimiyle ve gemicilikle ilgilenmiş. Yani doğal olarak yanlış bir bilgi. Meridyenler birer derece aralıkla çizildiği toplam sayılar yüz seksendir. Evet, meridyenler birer derece aralıkla çizilmiştir ama toplam sayıları üç yüz altmıştır biliyorsunuz. yüz seksen doğuda, yüz seksen batıda bulunur arkadaşlar. Paralellerin çevre uzunlukları kutuplara gidildikçe ne yapar? Azalır. Ee, paralellerin biliyorsunuz boy, boyları kutuplara gidildikçe azalmaktadır. Yani kısalmaktadır arkadaşlar. Doğru bir bilgi. Bakalım, jeomorfoloji yardım olan bilim dallarından biri de potamolojidir. Potamoloji biliyorsunuz akarsu bilimidir. Hipopotam, Mezopotamya gibi kelimelerden orada potamı çıkarabilirsiniz. Potam, e, Mezopotamya iki nehir arası demek mesela. Hipopotam da su aygırı. Yani suyla ilgili olduğunu anlayabilirsiniz. Doğal olarak jeomorfolojinin konusuna girmez. Neye girer? Hidro, hidrografyanın konusuna girer arkadaşlar. Dünyanın eksen hareketi sonucunda dinamik basınç merkezleri oluşur. Evet, otuz ve altmışıncı enlemlerdeki dinamik yüksek basınç ve dinamik alçak basınç dünyanın günlük hareketi yani eksen hareketi sonucunda oluşur. Ülkemizde en uzun gündüz yirmi bir Haziran'da yaşanır. Evet, biz de biliyorsunuz yirmi bir Haziran'da güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla geldiği için ülkemizde de en uzun gündüz yaşanmaktadır arkadaşlar. Şubat ayının yirmi sekiz gün olmasının sebebi eksen eğikliğidir. Hayır, Şubat ayının yirmi sekiz gün olmasının sebebi yörüngenin, dünyanın döndüğü yörüngenin elips şeklinde olmasıdır. Dünyanın bazen güneşe yaklaşıp bazen uzaklaşmasıyla ilgilidir.
kırk beş derece doğu meridyeninin antimeridiyeni otuz beş derece batı meridyenidir. Ne yapıyoruz? kırk beş derece doğuyu verdiyse yüz seksene tamamlayıp doğuysa batı diyoruz. Bakıyoruz kırk beş artı yüz otuz beş yüz seksen doğru. Doğu batı, evet doğru cevap. E, cevap doğru yani. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yer çekimi azalır. Evet. E, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yer çekimi azalmaz, artar. Neden? Kutuplardan basık demiştik biliyorsunuz. O yüzden de e, yanlış bir bilgi oluyor arkadaşlar. Evet, yazılı çalışmamız burada sona eriyor. Coğrafyacı Reis YouTube kanalına abone olursanız sevinirim.